Evet, bugün yine İzmir'deyiz. İzmir'de çok güzel bir hava var. yirmi beş derece sıcaklık ama bugün herhalde öğlen bayağı sıcak olacak. Dün de çok sıcaktı.
Evet, çok sıcaktı dün. Dün ben ceketle çıktım.
Ay,
Ee, hiç de gerek yokmuş.
şu an kısa kollu, sabah serinliği. Birazcık var ama serinlik. Daha başlamadı kışa ama. Ne yapalım ne yapalım? Kemeraltı'na gidelim.
Kemeraltı, Konak ve Alsancak civarını gezeceğiz. Halka karışacağız.
Çoktandır gelmemişiz.
Ee, ben en son Kemeraltı'na gittiğim zaman tek haneli yaşlardaydım. O yüzden bayağı bir az hatırlıyorum.
Şimdi iki basamaklı rakamlara başlamadan
Hani ben hayatımda Saat Kulesi'ni gördüğümü hatırlamıyorum ama görmüşüm yani. O kadar eskiden gittim.
gidelim, gidelim. Kahvaltıyı da orada yapalım.
Evet, orada yaparız.
Evet.
Orada yöresel işte yok dedesinden kalmış yüz yıldır kumru yapan böyle çok ünlü yerler var. İşte gezdikçe öğreneceğiz, öğrendikçe çekeceğiz.
Bu arada defa on sene aradan sonra yine buradayız.
Evet.
Kemeraltı'ndayız. Her zaman gelelim deyip deyip ertelediğimiz bir gündeydik.
Evet, tam güzel günde geldik ama.
Evet, hiç beklemiyordum. Güzel bir yerde, küçücük bir yerde daha doğrusu bir kahvaltı yaptık ama en lüks mekanlara bin çakar.
Evet.
Öyle böyle değil gerçekten.
Orada Marco
Nasıl buldun?
Çok güzel.
Yani adam annesine mi yaptırdı, ne yaptı? O kadar lezzetli ki böyle bir anne eli değmiş gibi. Meşhur saat kulesi. Bunları uçarken çekmek lazım. Şöyle kalabalık olmadan çekeyim. Etrafımdan uçtular. O kadar alışıklar ki kaçmıyorlar.
Kemeraltı deyince benim çocukluğum ilk aklıma gelen hemen bu saat kulesi oluyor. Bir zamanlar ben de çocukken annemle babamla buraya gelirdim. Çocukluğumu hatırladığım yerlerden birisi burası. Burada yapılan inşaat var. Tam olarak hatırlamıyorum ama bugün artık iyice anlamış, tanımış, öğrenmiş oluruz. Bak bak şimdi çok tatlı, bak şuna.
Oyuncaklar.
Bizimkileri getirsek hiç yerde bir tane bırakmazlardı. Kaçmıyor. Boyu küçük diye baksana. <laughs> Aralarından geçiyor.
Aa, saat kulesi.
Ay, çok güzel bir manzara oldu. Hemen saat kulesinin yanında. Baksana çok tatlı. Gidişe bak. Ay küçük diye kaçmıyorlar ha bak. Biz bunu geçeriz diyorlar. Hiç kaygıları yok. Benimkiler olsa tank gibi girerlerdi. İzmir'e gelip de Kemeraltı'nı görmeden İzmir'i görmüş demesin kimse. Çünkü gerçekten İzmir'in özeti gibi burası. İleride deniz kenarı var. Metrolar burada duruyorlar. Metro istasyonu hemen Kemeraltı'nın başladığı yerde. Ulaşım çok kolay ve buranı güzel kılan şey sokak lezzetleri.
Ta Bolu'dan gelmişti birileri.
Gerçekten mi?
Ta Bolu yazacaktım ben.
Bolu mu?
Ta Bolu'ya gitmedi. <laughs> İnanılmaz yaratıcı bir isim.
Ha, bir saattir onu okumaya çalışayım dedim.
Karadut. Sağ ol amca.
Bak. Bu ne? Aa, Konak Camii'nin önündeyiz. İleriye sonra gidelim. Bence önce Kemeraltı'nın o sokaklarını, Kızlar Ağası'nı gezelim.
Aynen.
Kemeraltı'nın başladığı yerde hükümet konağı var. Hemen buradan içeriye doğru gireceğiz. Oturduğumuz yerde orası neymiş? Bir dakika dur.
İyi öğrenmiş olduk hükümet konağı olduğunu.
Marcos'un yeriymiş. Havalı bir ismi varmış.
Zamanında Roma'dan göçen bir amcanın.
Ama cidden kalabalık ve yeri de çok iyiymiş baksana.
Evet gerçekten.
Az önce buradaydık ve gerçekten çok lezzetliydi. Burada Tuğba Kuru Yemiş açılmış. Daha önce bir mağaza vardı. Giyim kıyafet mağazası. Kuş bakalım mı?
Oldu.
Evet, kuşları bulursak.
Alişim
Evet, Alişimize bir boyfriend alalım.
Evet.
<laughs> Sevinsin gariban.
Hala açmışlar.
Evet, Tuğba ne yüz metresi? elli metre arayla Tuğba açmış. Tuğba burada holding kurmuş. Tuğba Kuruyemiş. Flo mağazası da iyiymiş baksana. Aa, Kemeraltı. Turist yeri gibi geziyoruz. Evet, ocaklar ısınmaya başlamış. Elini sok bakayım oğlum, doğal olsun. <laughs> Bu da kuyumcular bölümü var. Antalya Kale içini gezip de Kemeraltı'nı sonra görmek çok ayıp olmuş yani.
Bir de Denizli Kale içi.
Bir de bir de denizi burnumuzun dibi diye böyle yapıyoruz zaten.
Hep öyle oluyor.
Aynen, hep burnumuzun dibi diye.
İnan Manisa Çarşısı'na ne zaman gittiğimi hatırlamıyorum.
Gerçekten Manisa'ya hiç inmedik. Manisa'da oturuyoruz ama İzmir'de yaşıyoruz yani. Baksana. Aa, çok iyi. Açeli'ye doğum günü yapacaktım. Buradan seçeyim bir şeyler, çantalar falan. Oo, üç yüz elliymiş. Da fiyat da iyiymiş. Baksana değişik değişik ayakkabılar, terlikler. Pazar gibi. Pazar yeri gibi.
Ben hiç yani sanki Türkiye'de yaşıyormuşum gibi ya.
Fiyatlar yüz lira. Bir de güzel bir zamanda gelmişiz. Baksana çok kalabalık değil. Önümüzü göre göre gidiyoruz. Burada hediyelik eşyalar var. Tesbih alalım mı sana baksana. Hem de seramik. Oo, çok iyiymiş. Kemeraltı'nda olan mağazaları çekiyorum. Bir kuyumcular, takıcılar, çantacılar. Şu Selim'e taktırdığımız şapkalara bak orada. Kulaklar kıpırdıyor ya. Bak ne güzel Türk bayrakları asılmış. Oo, tişörtlerin baskılarına bak ne kadar değişik. Sana bir tane seçelim. Aa, hayatta giymez böyle. Kemeraltı'nda çok güzel bir mekandayız. Öyle gölge altında Emir de kanalı için çekiyor. Bu sokak bence Naftalin sokak olmalı.
Bayağı bir.
Ama baksana şurada ne güzel Pinokyolar satılıyor.
Ben bu bezleri uşak bebeği diye aldım.
O, bak bunlar çok iyi seramikler var. Aslında kaliteli mallar bulunabiliyor burada. Çerçeveleri görüyor musun?
Makas, bakın makas premium şey.
Dükkana bak ama içeride, içerisi çok iyi duruyor. Bak düğün elbiselerine. Baksana düğün, düğün elbiseleri <laughs> dolu burada. Evet, Arap turistler de var, başladılar.
Bir ay Arap Hanı diye bir yer varmış burada.
Kalabalık olur. Olur, oraya da gidelim. Bak fark ediyor musun tepeler nasıl? Pencereler, kepenkler.
Aa aslında yukarılar kapanmasa belli olacak. Ben hiç dikkat etmedim.
Evet aslında. Kaldırım taşları ne kadar güzelmiş. Doğal ortamlardayız oğlum.
Evet.
Burada yurt içi kargo yok diyorsun ya. <laughs> Kemeraltı'nda çok değişik bir yere geldik. Böyle eski hanı hatırlatıyor. Zaten küçük neymiş bak yukarıda yazıyor. Han, hadi bakalım içeride ne var görelim. Burada küçük bir han var. Onun girişi dikkatimizi çekti. Şimdi içeriye girip bakacağız.
Böyle girişi çok tatlı. Ay çok tatlı bir mekana geldik. Burada oturalım dönüşte. Burada güzel bir mekan var. Hem tatlılar hem böyle atıştırmalık. Böyle bir iş hanı diye. Giriş çok güzelmiş. İçeride oturma yeri de çok hoş. Otelmiş aynı zamanda burası. Kemeraltı'nın canlı yerlerindeyiz. Düğün için envai çeşit malzeme var burada. Doğum günü için. Aa, yeni yıl için. Burada cami. Burası herhalde Düğüncüler Sokağı. Tam caminin yanında.
Ay bu neymiş?
Bak, abdest alınıyor baksana. Buralar sünnet düğünleri, kına gecelik modelleri. Evet, şu anda Emir odası için saat kulesi aldı. Ama çok güzel eşyalar var. Hediyelik gerçekten çok güzel. Hocaya baksana. Adem Hoca'ya.
Neye?
Adem Hoca'ya masası için.
Aslında çok güzel olur buradan almak.
Bence bir bak Ferhat Hoca'yla onun mesleğini ilgilendirecek.
Olur.
Değişik değişik. Belki vazo olabilir. Aa çok güzeller. Baksana. Baksana senin hocaları hacaları buldum burada.
<laughs> Hocaları hacı.
Hay balkon doldu zaten.
Evet ama böyle
Emir şu an balkonda nasıl yer bırakmam operasyonunda.
nasıl iyi yapabiliyorum diye. Bir tane de atam var.
At.
At değil, atam dedim.
Aa çok iyi. Bana attı anladım. Göster bakayım ne seçtin. Çok güzel. O çok güzelmiş.
Sorayım fiyatlarını. Ama İstanbul'dan almak daha mantıklı.
Cami de çok güzelmiş. Cami çok güzelmiş.
İşte ama çok ama İstanbul'a gidersek oradan almak daha mantıklı.
Ben camiyi çok beğendim. Şu anda Emir Saat Kulesi seçti odası için. Bakayım. Bir de odanı ne seçtin?
Evet, şöyle seçtim.
Çok güzel. Hocalar hacıları buldun gene. Ve Emir balkonuna bunların hepsinden doldurdu.
Ben böyle biblo seviyorum. Fiyatını sorayım da alalım.
Evet. Bunlara bakması çok güzel. Burada hediyelik eşyalar harika bir yermiş. Nasıl bulduk bilmiyorum. Bir daha gelsem bulamam burayı.
Ee, kanka altı yüz elli,
Acaba neresi burası?
Tamam.
dört yüz elli, dört yüz elli.
Hristiyanımsı şeyler de güzeller.
Bayıldım. O kadar güzel ki. Bu mağazanın adını da öğrenelim.
Şunlar ne kadar?
Ben bir daha geldiğimizde bakarız.
Onlar ikona. İkonalar bal mumu tekniğiyle yapılır ve e, şu görünen metal yerleri hepsi gümüştür. Arkasında yazar. Nasıl?
Bunlar da güzelmiş.
Bunlar çok güzelmiş.
Birbirinden güzel hediyelik eşyalar var burada. Evet, bu kısımda koleksiyoncular için. Kemeraltı'nda birbirinden değişik dükkanların arasından geçiyoruz. Burada Emir, bak kalay, kalaycı pencereleri veriyorsun, pırıl pırıl çıkıyor.
Aynen.
Şimdi çekemedim, şimdi insanlar geçiyor. <laughs> Halk olsun. Şimdi kokudan belli, baharatçıların oradan geçiyoruz. Mis gibi sabunlar kokuyor değil mi?
Evet.
Şöyle seni de çekeyim. Kemeraltı turu nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Bayağı dolaştık.
Ne aldın?
Saat Kulesi tabii ki.
Ne aldın? Öyle bir hediyeci olamaz.
Ya.
Sen mağazanın ismini bir öğrenseydin.
Mağazanın ismi.
Bulamayız bir daha.
Çektim ben caddesi.
Çektin mi? Tamam.
Ay yazıyor tabelada.
Mis gibi sabunlar. Burada çiçekçiler. Annem olsa bayılır yani bunları görünce. Ne güzelmiş diye. Rengarenk çiçekçi. Şimdi kuşçuları sorduk.
Devam et.
Yolu bitirin dedi bize.
Sola döneceğiz.
Tamam.
Geçtiğimiz balıkçı şeyine geçeceğiz.
Ama yani sanki böyle harita kafasında gibi konuştu, fark ettin mi?
Evet.
Burası böyle bir Alaçatımsı olmuş. Mekanlar çok güzel. Nereye geldik? Evet, Kızlar Ağası'na geldik. Baksana bohem bohem mağazalar şurada.
Evet gerçekten.
Ah, değişik.
Ama ben en çok burayı istiyordum çünkü çocukken geldim.
Kızlar Ağası'na giriyoruz şimdi. Aa, mekanların güzelliği. Bir kahve içelim. Emir çekiyor tabii şu an. Kendi kanalına.
Aysel'in yeri.
Aysel'in yeri mi? Tamam, teşekkür ederiz. Daha bur- buraya yazacağım zaten. Kolay gelsin. Böyle Emir'i kaybettim. Buralar kahve mekanlarıymış. Tesadüfen bulduk. Seni arıyordum. Kahve içelim mi? Güzelmiş burası kahve içmek için. Nerede içelim? Bir sürü yer var. Çok güzel. Gel. Aa, otursana. Sana kahve ısmarlayayım.
Bunu çekiyorum.
Evet, şimdi oğluşuma kemer altından kahve ısmarlıyorum. Ya oturduğumuz
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
mekanı çekeyim. Aa, ne kadar güzel. Çok güzel. Mükemmel bir yer. Şu anda Kemeraltı'nda çok değişik bir mekana geldik. Aslında burası sırf kahve.
Yola bir girdik, kahve kokuları içerisinde buraya kadar.
Canımız çekti ya. O yüzden oturduk. Çok güzel e, mekanda güzel bir kahve içeceğiz. Şöyle ortamı da çekeyim. Şöyle bir oturma yerleri var. Dış mekan.
Girdim ben.
O zaman ben çekeyim.
Burası.
bin yedi yüz elli yıllarında Kadınlar Zindanı.
Oo, ne kadar güzel.
Evet.
Görüyor musun atmosferi? Burada her şey orijinal, hiç değişmedi.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Yasak zaten burası. E, kurum, hani şey, kurumlarda bir tane şey yapamazsın buraya, ilave yapamazsın.
Koruma alan değil yasak herhalde. Ama güzelmiş, o yönden kaldı.
Evet.
Sen hangi kanalına şey yapacaksın?
Ben Türkiye geziyorum, çekiyorum üniversite destek olsun diye.
Tamam.
Yankı yapıyor, ses çok daha güçlü çıkıyor.
Bir de dışarıya çekeyim.
Yayınlarsın.
Mekanı. Bayıldık.
Buranın ismi Cafe Daisy.
Cafe Daisy değil mi?
Cafe Daisy.
Aynen.
Kartı vereceğim ben sana şimdi.
Tamam.
Tamam.
Şu anda çok güzel bir mekandayız. Cafe Daisy diye geçiyor. Çalışanları bizi önce içeriye davet etti.
Evet, eski kadınlar zindanıymış burası.
Hakikaten öyle bütün e, her yeri gezdirdi bize. Yukarıda çok otantik bir yer var. Kadınlar Zindanı diye geçiyor değil mi?
Evet, öyle bir yer var. Fal da bakılıyormuş orada.
Aynen, <laughs> fal, fal bakanlar içinde.
Ee, şimdi biz sade Türk kahvesi, lokum ve şerbet ikram geldi zaten.
Biz, evet, ben ya, yarısını bitirdim. O mis gibi kokulu kokulu ama bu sokak tamamen kahveciler.
Evet.
Mekan çok güzelmiş.
Sokak çok güzel kokuyor.
Evet, bence her turistin, İzmir'e dışarıdan gelen herkes için mutlaka gelinmesi gereken bir yer.
Evet. Mutlaka gelmesi gerekiyordu bak.
O park yerine park ettiğime değdi yani.
Gerçekten değdi.
Hiç beklemiyordum ya.
Ben de hiç beklemiyordum.
Cidden çok güzelmiş.
altı yıldır buradayız ve buraya kadar gelmemişiz.
Evet. Çok ayıp etmişiz yani.
Çok ayıp etmişiz buraya.
Aynen. Şunu içsene bir. Çok değişik geldi.
İçtim, çok güzel.
Bir daha.
Tarçınlı değil mi? Tarçınlı gibi.
Evet evet, çok güzel. Kahveyle acayip gidiyor.
Müthiş.
Ayrıca ikram ettikleri lokum da sanki biraz önce yapmışlar gibi tazeydi.
Lokum da çok güzel. Evet, çok taze.
Tuğba'nın lokumları yanında bin basarmış ya gerçekten.
Çok güzel ama.
Hadi bakalım, güzel bir hatıramız oldu. Afiyet olsun.
Evet, afiyet olsun.
Evet, mis gibi kahve içtikten sonra ya şimdi e, Kızlar Hanı'na geliyoruz.
Aynen.
Nasıldı kahve?
Ben kahve çok güzeldi.
Aysel'in yeri vardı. Biz Cafe Daisy'de oturduk.
Aynen. Evet.
Hepsi güzel birbirinden. Bir dahaki sefer öteki tarafta oturalım.
Aynen. Karışık karışık gezeriz. Bak şu dükkan da çok güzel.
Burada hediyelik eşyalar var.
Girelim.
Emir bayılıyor. Ama biz önce Kızlar Hanı'na bakalım. Kızlar Hanı'nda ne kadar güzel yüzükler. Kızlar Hanı'ndayız ve o kadar güzel hediyelik eşyalar var ki. Baksana mağazanın girişine bak. Girişini çekiyorum. Çok güzel olmuş böyle. Kızlar Hanı diye geçiyor burası. Hemen bunun birkaç tane çıkışı var. Kahve köşeleri var her yerde. Buralar takılarla dolu. Bak ileride bir alan var. Oraya doğru gidelim. Gümüşçüler bölümündeyiz. Takılar birbirinden güzel. Buraya çocukken gelmiştik. Emir Ayça'yla çok küçüktü. Burada ortada Kızlar Ağası'nın tam e, orta kısmında bir mekan var oturmak için. Bak çok güzel olmuş vitrin. Kızlar Ağası bir de yukarısı var. Üst çarşıya çıkıyor. Burası tarihi bir yer. Mekan. Az önce alt kısmındaydık. Burası yukarıdan görünüşü. Üst katta böyle vitrinlerde sergilenen hediyelik eşyalar var.
Emir de şu anda antika bölümünde. Bu koleksiyoncular buraya gelebilir. Gerçekten değişik eşyalar var. Şurada kaset gözüme ilişti. Bir zamanlar kasetler alıyorduk. Walkman'de dinleyelim diye kaset çalar, radyolar da vardı. Emir de dünyada ilk kalp nakli yapan doktorun kitabını burada buldu yalnız. Tesadüf, ona bakıyor şu an. Burada beklediğim yer. O kadar antika eşyalar var ki benim çocukluğumda taktığım saatlere benziyor bunlar da. Ne kadar değişik. Aslında kültürümüzü görmek için turistlerin gelmesi gereken yerlerden. Toplu iğne biriktirdiğimiz iğne oyalarının olduğu yerler bile burada. Burada plaklar var. Baksana, plak. Eski zamanlarda olan. Bakar mısın? Mekanlar, yani bir şey söyleyeyim mi? Bir koridordan çıkıyorsun, başka bir koridora geliyorsun.
Orası
Orada da başka şeyler çıkıyor. Hani neyle karşılaşacağını bilmiyorsun.
evet.
Ben şu an araba nerede desem bilemem. Artık kafamıza göre bulacağız arabayı. Allah'tan zamanımız var. Çocuklar bugün dört buçukta çıkıyorlar. Çok güzelmiş.
Evet.
Kokuya baksana. Dubai Suk'ta gibiyiz.
Aynen.
Hatıralık eşyalar. Ay çok değişik. Bakar mısın? Bütün gözler üzerimizde. Yalnız bütün gözler üzerimizde.
Aynen.
<laughs> Çok iyiymiş.
Hepsi bizim.
Şimdi Kızlar Hanı'ndan çıkıyoruz. Bugün de hava o kadar güzel ki. Şimdi Emir yine bir hediyelik eşyalar bölümü buldu kendine. Zaten girmezse olmaz, duramazdı yani. Bakar mısın? Ender gelecek buraya. Şunlara bak.
Şu gemiye bakar mısın?
Oyuncak diye oynardı bunları yalnız. Bakayım.
Şu gemiye bakar mısın?
Çok iyiymiş. Ama çok güzelmiş. Gerçekten çok güzel eşyalar var.
Aa, sanki burada üretiliyor o kadar çok.
İyiymiş. Gerçekten mesleki olarak. Çok tatlı. Şurada bir Emir'e bir hediye buldum. Bakalım ne diyecek. Anneciğim bak, gönlümden koptu oğlum.
Aa, atalı çok eski Etiyopyalı ata.
Ama bak, yorgun olduğun zaman oturursun birlikte böyle.
Biliyor musun? Bunun aynısı Denizli'de vardı.
Ay, tiplere bakar mısın? Arkadaşların için iyi. Aa, şu çok iyiymiş. Motosiklet sürüyor. Bakar mısın? Anneannen bayılır bunlara. Ne kadar güzeller.
Çok iyiymiş. Bir şey söyleyeyim, fiyatlar da çok iyi. Bunlar öyle bir çeşmeye götürsen var ya.
Bak Lulu'daki şey var bak. Bak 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 Lulu'da.
Ha evet. Her şey var. Her türlü fiyatta.
Vazgeçtim.
Açeli'ye bakabilirim. Baksana, doğum günü hediyesi. Bayılır böyle şeylere. Bunlara değil tabii de.
Onlara da bakabilirsin aslında onlara da.
Aa, <laughs> baksana kuşa, kuşlara bayılıyor zaten.
Şu kart.
Ha, çok güzeller. Bahçe olsa koyarız.
Aynen.
Bayağı büyükmüş burası. Hediyelik eşyalar. Bunları Emir görmesin. Emir arkaya doğru git. Bak neler var neler. Buraya görmeden geç.
Nasıl? Ha ben çok ciddi ciddisin. Ha gemi.
Baksana. Gemiler.
O büyüktür ya.
Envai çeşit.
Bunlar çok güzel.
Gerçekten hediye cennetiymiş burası. Çok taze bir lokum var elimde.
Ne kadar bu bezler?
Emir nasıldı lokum?
Çok tazeydi.
Evet, böyle biraz çekindim almaya ama bugün cuma hayırımız olsun dediler. Bir de bir de büyük parça Emir'e ikram ettiler. Ben almaya çekindim ama o da dedi ki bugün cuma abla dedi, bizim hayrımız olsun. Öyle herkese uzatıyorlar. Bu arada ne kadar güzel değil mi?
Tabii. Gerçek esnaf kültürü.
Ticaret hem, evet.
Ahilikten.
Ahilikten geliyor.
Evet. Yo ben dalga geçiyorum.
Gelmişken böyle bir yer daha bulduk. Ortada bir çeşme var yine. Bir sürü kafeler. Bak keman çalıyor. Burada oturalım yemek için.
Bak nerede yeriz? Manisa kebapçısı.
Aa, bulduk yiyeceğimiz yeri. İzmir'de Manisa kebap yemeye geldik. Salak salaktan az önce düştüğüm pozisyonu söyleyeyim.
Ne oldu?
Beyaz tişört adamın peşine takıldım sen diye gidiyorum. <laughs> Hayır bir de dedim ki nerede yiyeceğiz şimdi diye soruyorum bir de ona.
Ablam nerede yiyelim diye. <laughs> Sen seç.
Ay iyi ki duymadı beni ya vallahi. Çekecektim.
Ya bak şimdi ben bunu dört yüz elliye almışım. Kadın önünde üç yüz lira etiket koymuş.
Hı hı.
Pazarlıksız üç yüz.
Hı.
Ben dört yüz elli aldım. Elime koluma kadın.
Pazarlık yapmadan mı aldın? Aferin.
Hayır, evet işte.
Çok güzel bir hediye eşyacı. Daha doğrusu her tarafta var da işte böyle insan ne alacağını şaşırıyor. Burada Emir'in balkonu için bir ağaca asılmak üzere bir cüceler bulduk. Çok güzellermiş.
Gerçekten üç yüz lira.
Bu kadar güzel dükkan mı süslenir? Bir daha söyleyeyim sana ya.
Biz buraya geldik ama.
Az önceki beyaz tişörtlü adamı sen diye peşinden takip edip edip sonra seni kaybettim ben.
Ben baş duraktan. Evet.
Anneciğim habire aynı yerde dolaşıyoruz gibi geliyor bana.
Ben oraya girdim. Dur dur ben çekeyim oraya.
Karıştırdım ben her yeri. Sözler çok iyiymiş. İçince, dur ne diyormuş? Çince bilmiyorum ama içince konuşabiliyorum. Güzel. Sonunda sonra sonra Bağdat'ı bulduk. Burada turşu almak lazım. Ne kadar güzel. Kemeraltı turşucu. Büyük bir simitçi dükkanındayız ki bunu nasıl dizdiler acaba? Bu kısım baharatlar çarşısı.
Kemeraltı'nda labirent gibi her yer. Hazır manav bulmuşuz. Kaçırmayalım dedik. Evet, Kemeraltı gezimizin sonuna geldik. Çok güzel bir gün geçirdik. Şimdi yemeğe gideceğiz.
Öğle yemeğine gideceğiz.
Manisa kebabı varmış burada.
Aynen.
Başta yanından geçtik ama bulamadık. Şimdi o bizi buldu yani. Kalabalığa doğru gidince. Burada midyeci var. Şimdi biz biraz daha içeride gördük. Bugün Manisa köftesi yiyelim. Evet, şu anda e, doyuran kebapla özel Manisa kebap yan yana.
Doyuran Manisa kebapta oturduk.
Biz bilmediğimiz için burada önce tercih ettik.
Biz Manisa'dan İzmir'e, bak cümleye bak.
Söyle.
Manisa'dan İzmir'e Manisa kebabı yemeye geldik.
Hakikaten ya, Manisa'da olup da İzmir'de yiyoruz yalnız kebabımızı.
Aynen.
Hadi burada ne diyelim?
Bu Antalya, bu Sarıgöl'den gelip de Antalya'da üzüm yemek gibi oldu.
Hayırsız Manisalı. Ayıp ediyoruz biraz değil mi? Neyse. Şöyle tavsiye edelim.
Sağ ol.
Bayağı bin dört yüz yorum almış burası.
Aynen.
Dolayısıyla önce burayı tercih ettik.
Google'a kadar da yüksekte öyle oturalım.
Umarım memnun kalırız.
Su da isterim.